Karaman'da otomobil ile elektrikli bisiklet çarpıştı, iki genç yaralı. Detayları ve görüntüleri aktarıyoruz ibrala nokta com haber sitenizde. Habere devam edeceğiz ama öncesinde videoyu beğenmenizi, düşüncenizi yorum olarak yazmanızı rica ediyoruz. Teşekkür ederiz. Karaman'da akşam saatlerinde meydana gelen trafik kazasında otomobil ile elektrikli bisiklet çarpıştı. Kazada elektrikli bisiklet üzerinde bulunan iki genç yaralanarak hastaneye kaldırıldı. Kaza Yenimahalle Mahallesi İbrahim Öktem Caddesi üzerindeki mezarlık kavşağında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre M E yönetimindeki yetmiş A B D üç yüz kırk üç plakalı Seat marka otomobil kavşakta seyir halinde olduğu sırada aynı yönde ilerleyen on beş yaşındaki A A D idaresindeki elektrikli bisikletle çarpıştı. Çarpışmanın şiddetiyle elektrikli bisiklet devrilirken sürücü A A D ile arkasında yolcu olarak bulunan on altı yaşındaki A B C yaralandı. Kazayı gören vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine kısa sürede sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı gençler ilk müdahalelerinin ardından ambulanslarla Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastanede tedavi altına alınan yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Kaza sonrası polis ekipleri olay yerinde inceleme yaparak araçları çekici yardımıyla yoldan kaldırdı. Kazanın meydana geldiği kavşakta kısa süreliğine trafik akışında aksamalar yaşandı. Yetkililer kazayla ilgili geniş çaplı tahkikat başlatıldığını belirtti. Son dakika haberleri WhatsApp grubunda size aktarıyoruz. Gruba katılmak için haber ihbar hattımız sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmişe gruba katılmak istediğinizi yazın. Sizi dahil edelim. Bu ve diğer videolarımız ibrala nokta com sosyal medya hesapları, YouTube, Instagram, TikTok, Facebook ve Twitter'da eş zamanlı olarak yüz binlere ulaşıyor. Lütfen izlediğiniz ağda ibrala nokta com'u takip ediniz. Videoları beğeniniz. Videolarda yayınlanmasını istediğiniz reklamlar için bize WhatsApp'tan yazın. WhatsApp iletişim numaramız sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmiş. Teşekkür ederiz. Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala nokta com haber ihbar hattımız sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmişe WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
ibrala nokta com Karaman Haber Sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.